Merhaba arkadaşlar, Sahte Oyuncu T R'nin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Benim adım Kaan, bugün sizlerle birlikte Skywars bölüm e, kaç bilmiyorum. Ha, on üç sanırım, bölüm on üçü çekiyorum. Kısa bir video ile beraberim sizlerle bugün. Kısa bir video olarak çekeceğim. Zaten giymişim. Ortaya gitsem adamlar beni alır kartopuyla. O yüzden ben kendi base'imde takılacağım. Bu şeyde, bu haritada hep kendi base'imde takılırım. Hack misin, değilsin. Güzel bir şey bu. O hack. Böyle hacker yok. Ada sen kom. Allah! Hadi be. Öldüm arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz Skywars bölüm on üçe. Ya iğrenç mapler geldi bölüm on üçte de ya. Like boys. Yeah. Baya uzak. Niye vurmadı lan o? Çık. Şöyle gidelim. Sömürdük chest'tekileri. Ya nasıl düşmedi ya? Hacker abi, o hack. Biliyorum ben. Team alayım da bari. Sonradan beni öldürmesin.
Şöyle geçeyim. Şuraya oturayım. Allah vurma. Hı. Ne lan? Ne lan? Ne lan? Ne lan? Hadi be. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.